Hani önemli bir şey olduğunda yaz abi. Evet. Arkadaşlar nihayet şu sözünü verip de bir türlü gerçe- gerçekleştiremediğimiz <clears throat> planımıza başlayabiliriz. Evet. Birinci sıradan başlıyorum. Çünkü ben de listeli halde var. Bu Ketum Hoca'nın ağacı olarak e, siftahı yapıyoruz. Evet. Bakıyorum Sabri var ondan sonra. Egan Zegan. Üçüncümüz Estun ya da Ashton, nasıl okunuyor bilmiyorum. Acid World, e, From Bakü beşincimiz. Alper Reis. Şöyle sahil şeridine dizeceğim ilk şeyleri. Bloody Steve ondan sonra geliyor. Burak var bizim Volibear. X Hardcore. R X Alpha'yı Alpha burada. D H üç Quell. Bunlar sizin ağaçlarınıza, sizin adlarınıza dikilmiş. Hani gerçek hayatta dikili bir ağacınız olmayabilir. Ama burada var arkadaşlar. Soner Doruk bir iki üç. Soner Doruk'u da şöyle kıyıya. O, o ağacı kesmem lazım. Nasıl bir çevrecilik anlayışıysa bendeki de neyse. Evet. Ee, Lord Me çok zor be. Lord Me Run Nest Dagon. <laughs> Evet, bu da senin dostum. Mystic Can. Miskin Koala. Ne güzel denk gelmiş. Bu Elif'in ağacı. Edoskaya. Great Shield T R. Çetin Deniz Gelmen. Güzelmiş isim. Uykucu Koala. Bende bir liste var arkadaşlar. Oradan bakıyorum. Chat'te bu arada sen şeyleri söyle. Hani oradan bir şeyler gelirse. Ee, Boray, Boraycan. Twerk yap Caho. Herhalde şeylerden, Cahrincilerden bir arkadaşımız var. Başka Zodi bizim sözlükten. Zodiac Team. Devam ediyorum. Valori kırk bir. Şöyle. Herkes ağacının yerini ezberleyecek arkadaşlar. Ondan sonra ben karışmam. Kasım sağ olsun biliyorsunuz. Holy Todd. E, Toygar. Toygar yirmi. Sergen Topal. Hı hı. Biraz gideyim kozalak alayım arkadaşlar. Ge- gece gündüz çalışmalara devam edeceğim çünkü. Bu e, hatıra ormanı arkadaşlar, işte subscribe olarak ya da bağış yaparak destek veren arkadaşlara benim küçük bir hediyem. Yani onların yaptığı yardıma karşılık. Naçizane ufak bir hediyemiz. üç haftadır söz verip yapamadığım için, ama biliyorsunuz yani benim bir suçum yok. Benlik bir olay yok. Her an gene başımıza bir şey de gelebilir. O ateş nasıl yandıysa gün boyunca yok artık. Vay maşallah, vay maşallah. Üzerimizden şu yirmi odunu da şuraya atalım. Diğer şuradaki kozalakları da alalım, devam edelim. beş tane mi sadece? Şaka yapıyorsun değil mi? O kadar kozalak topladım. Nerede o kozalaklar?
Neyse eldekileri bitireyim. Ondan sonra es verip tekrar yaparız. Çünkü en son Toygar'ı söyledi. Şey Sergen Topal'ı söyledik. Havada ufaktan kararacak. Şöyle. Ondan sonra ee, Anan <laughs> sıfır altı var. Şöyle ikinci tekrar köşeden devam ediyorum arkadaşlar. Oho bakın hocanın oradaki Elif'in de ve Sabri'nin ağaçları yeşermeye başladı bile. Vatov tabi sulak yerlerdekiler daha hızlı yerleşiyor. Vatov, Tekin M C ve bir sanıyorum subscriber mı geldi ya da bağış gelmiş olabilir. Gö- İnşallah gözükür arkadaşlar. Gözükmezse ben okuyacağım. Q, Q, Cuisine de Pedro. Cuisine de Pedro. The Last Quark. Lan havada kararıyor ya usul usul. Alttan alttan neyse. Ee, Perseidix. Ben şu listeyi aşağı indireceğim şimdi. İlk sayfayı bir hayırlısıyla bitireyim. Perseidix'ten sonra Behiç bir iki üç. Ve tabii ki yine Bloody Steve üst koridora geçiyorum. Ondan sonra Ercan yirmi beş altmış bir. Şöyle şu yemi alayım. Bir dakika, o yemi bir alayım mı ben? Onu alayım o yemi. Ercan'dan sonra bizim tavşan var tabii, Alihan. B- Bloody Steve boşluğu göster abi demiş. Erdem Yaman sanıyorum ama Erdem Y M N diyeyim ben şimdi. Bloody te- bu defa Terraria istemiş. Sarpan'da başka devam ediyorum. Hava kararıyor. Aslan aslan. Korkmayın, bir şey olmayacak. Aslan aslan. Ee, Anıl Koç. Anıl Koç. Aa Anıl. Ha. Delian Max. Doğru okuyorum umarım. Delian Max. Bloody boşluğun tekrar gelmesini istemiş. Eren on iki üç yüz otuz bir. Üst koridoru kapatıyorum. Bir içe doğru gideceğim. Gideceğim de bir dakika. Heh. Başka? Eren on iki üç yüz otuz bir şimdi yaptım. Boşluksuz yiyemem Eren. Eren de boşluğa takmış. Sergen Topal iki bir şu anda şey mi geldi? Tahor altı yüz seksen altı tamam. Tahor hoş geldin dostum, seni de yetiştireceğim. Ee, Sergen Topal. Bloody ne yazacağına karar verememiş. Lord of Fëanor. Ve ilk sayfayı böylece tamamlamış olduk. Daha bitmedi, merak etmeyin. Alver Stoke. Çok merak ettim. Evet Alver Stoke, hoş geldin abicim aramıza. Aa hava karardı, ne yapacağım ben?
Sesi. Ha. Ne? Ajan ne? Ne? Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Olmuyor mu? Öldüremiyorsun mu? Neyse tamam abi, daha fazla artistik yapmayalım. Evet. Meşale. <laughs> Yok arkadaşlar, siz merak etmeyin ya. Olur mu öyle şey güzel kardeşlerim? Ormanı yak diyen kim? Hatıra, evet aslında psikopatlık değil mi? Yapıp yakıyoruz biz. Böyle önce teşekkür edip sonra çakıyoruz kibriti. Uluslararası ilişkiler. Eve git ama öldün. Yok. Ölmeyiz ya. Bir köfte çakarız arkadaşlar. Bir köfte çakarsın, dünyalar senin. Bu işler böyle. Sonra da hızını alamaz. İki köfte daha çakarsın. Böyle böyle. O değil de ben bu kadar kozalak topladım. Arkadaş, ben bu kadar çok kozalak topladım. Nereye gitti o kozalaklar? Allah, yemişler var. Yemişleri almak lazım. Zor durumda kalınca o ormanı yakacaksın. Evet, şuradan biz kesmeye devam edelim. Nasıl olsa Haydar çıksa da bir şey yapamıyor. İşe yaramaz. Haydar bundan sonra benim için işe yaramazdır. Tamam. Ben yok muyum boşluk Furkan Minecraft? <laughs> Camdan atarım. Yok yok, merak etme. Daha ilk sayfayı bitirdim. Devam ediyorum arkadaşlar. Niye bu ara herkes ölmemi istiyor? Ya tabii Müjo'dan bahsediyorsunuz diye umut ediyorum. Herhalde benim de bir derdiniz yoktur ama. Niye? Neden? Ormana paratonerdik, yemezler. Ha doğru. Doğru. Aslında mantıklı, özür dilerim. Herkes ölmemizi yakmamızı istiyor ya, o yüzden. Vay, sesleri geliyor ama şurada. Call me Big Papa. Eyvallah. Biz fakirler ne yapacağız demiş. Kim soran arkadaşımız? Ba- Bay Warlord. Abicim hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani diyorum ya, şimdi subscriber'ın e, subscriber olmayana ya da bağışçının hani diğerine göre ekstra bir avantajı yok bizim yayında. Ben reklam basmıyorum fark ettiyseniz. Hani zırt pırt reklam dayarım böyle. Subscriber adam benim muhabbetimi dinler. İşte hani senin dediğin gibi böyle fa- fakir olan şey yapmak zorunda kalır. Reklam izlemek. Bende o da yok. Yani hiçbir şey yapmana gerek yok. Tek yapacak, tek yapacağın, eğer o da beğeniyorsan, hani izlerken keyif alıyorsan ar eşine dostuna diyeceksin ki ya Panda diye bebe var. Böyle böyle yayın yapıyor. Keyifli de iş yapıyor. Senin yapacağın en büyük yardımı olur zaten. Gönlümüz zengin demiş bak turuncu bir arkadaş. Bu arada şey fosforlu, kusura bakmayın fosforları okuyamıyorum. Gözüktü abi, vallahi gözüktü.
Pandaların nesli düş- tükeniyor, çiftleşmeyi düşünüyor mu? Ben düşünüyorum da işte diğer pandalarda maalesef şey yapamıyoruz. Die my darling, die die. Kozalakları birleştireceğim. Tekrar gideceğim. Durmak yok. Abi ya ne bu yağmur? Akıl sağlığı zaten. Aa, gerek yok lan. Kıyafetten dolayı rahatız. Tamam. Şimdi ikinci sayfaya. on kere abone olsam sen de boşluğu göstersen. Abi şimdi sen bizi yanlış anlamışsın kardeş. <laughs> Ne diyeyim yani ben bu lafa? Onun sonu çok sakat yere gider yani. Ona bir başlarsan dönüş. Allahu Ekber. Chester. Hela orman yanar. Doğru doğru söylüyorsun. Vallahi doğru söylüyorsun. Kaç. Bir dakika arkadaşlar. Ağaç dikimine hava şartlarından dolayı yine erteliyoruz. Yıldırım inerse o orman gider. Yemin ediyorum burada şey yaparım. Çığlık çığlık atarım. Sakın ha. Vallahi olmaz yani, çok kötü. Aman ha. O arkadaşlar ikinci sayfa yani kalan arkadaşlarımız merak etmeyin. Yağmurun bitmesini bekliyorum. Çünkü ben oradayken kesinlikle oraya düşer yıldırım. Evet. Zorlu hava şartlarında çıldırmaya devam. Ben açlıktan ölmem, ölmeyeceğim. Şuradan şey yapalım. Yalnız yükümüz nasıl arttıysa. İstanbul'da hiç yağmur yağmamıştı. Şimdi yağmaya başladı. Allah Ekber. Aman ha. Aman ha. Şakası bile fena. Şş. Bu yıldırım iner miner çok kötü olur ya. Şu yağmur kesildiğinde hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Cumba bu T V içinde koy bir tane. Ya şöyle şimdi mesela anlıyorum diyorsunuz ki yani bu kadar cenabetsin git duş al falan filan da ondan değil arkadaşlar. Oyunda gün ilerledikçe doğal olarak sizi şey yapıyor. İyice zorlaştırıyor oyunu. Yapacak bir şey yok yani. Abidik gubidik şeyler çıkarıyor karşınıza böyle. Sıkıntılar. Duş şart bak bak ben biliyorum çünkü ne, neye döneceğini muhabbetin. Oyun zorlaşıyor. Ben çok çaktırmıyorum ama zorlaşıyor yani. Evet. Devam ediyoruz. Ha şöyle sessiz sakin. Bak ne kadar güzel. Sessiz. Kapstane dostum. Bora Gamer altmış iki. Bakayım bir uzaktan nasıl gözüküyor. Woo, çok tatlı. İçeri doğru gideyim. Sergen Topal, Sergen Topal. İşte burada Sergen Topal. Bloody, Bloody'nin harçlığı bitmiş. Artık orada son subscribe'ında adam harçlığı bırakmış.
Bu da bizim özgürümüz kedimiz için ve Aslı için Pitiz. Sergen Topal. Durmak yok, devam. Batu. X X Batu. Ee, Berat. Berat iki alt çizgi. Can Can D, D K N. D K N. Onur G F B on iki. Sanıyorum genç Fenerbahçeliler oluyor. Berk Sarlak var şimdi. Şurada. Sonra ona Eren, Eren Doktor. Eren the Doctor, özür dilerim. Sergen Topal, sen ne yapmışsın güzel kardeşim ya? Anadolu elli sekiz. Bloody ile Sergen'in inanılmaz bir şeyi olmuştu o zamanlar. Ee, X X Batu bir daha orada subscribe olmuş. Sonra Bloody ben geldim abi diye. Sergen'den sonra hemen Bloody girmiş devreye. X X Batu bir daha subs çekmiş orada. Sergen Topal. Sergen de, evet orada bayağı bir şeyler olmuş. Şimdi fark ettim. Sergen yedi, Sergen sekiz olarak. Sergen beni geçemez ki diye bu defa rest gelmiş. Tekrar Batu girmiş. Dış kulvardan Sergen tekrar geliyor ama oh my god, sürpriz bir şekilde. Bu da bu Sergen'in, bu da oh my god'ın bildiğiniz oh my god şeklinde. Daha sonra tekrar X X Batu var. Sergen Topal dokuz ve geçtim yazmış. Vay arkadaş, hava kararıyor. Hava kararıyor. Hava, hava şeyken meşale dikebil, şey gene de çalışabilir miyim acaba ya? Merak ettim. Ee, Sergen, Sergen Topal on. Bir dakika deneyeyim bakalım. Elde bu varken dikebiliyor muyuz hala? Yakmayız değil mi lan? Yakar mıyız? Yo, diker ya, bir dakika. Heh. Ama çok korkutucu ya. Korkutucu ya. Ortalardan dikeyim. Evet, bu Sergen Topal ondu. Yok, gündüz olsun ya. Ben tırstım. Yanlışlıkla meşaleyle ormanı yakarım ben. Var bende o çünkü. Var yani, o sıkıntı var. Kendime güvensem sorun yok da o sıkıntı var. Kulaklık Logitech arkadaşlar. Bayağı pazar işi ya. yirmi liralık Logitech işte. Ama ben bunu çok zaman önce aldım. Öyle bir durum var. Bildiğiniz, her zaman söylüyorum, call center kulaklığı. Seni seviyorum Pampiş. Eyvallah fosforlu kardeşim. Bugün birazdan bir on on beş dakikaya Don't Starve'ın yeni ek paketine başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım devam. Ama boş duran Allah sevmez. Bu azimle ben şey yapacağım. Bitireceğim. Bildiğiniz azimle yani.
Evet. Boşluk chatten size isteyen öpücük atıyor. O tabii kendi şeyi. Kandırırsanız ne ala. Omar, Omar P P. Ha, onu dikmiştik. Bir şey olmaz ya, daha çok var. Kıyafetimize çok var arkadaşlar, merak etmeyin. Abi sub moda almışsın yazamıyorum. Acaba kimdi bilmiyorum. Hayır hayır, bu e, subscriber'ımızın adı. Bakalım. Ha, Bloody'ymiş belli çünkü sonradan yazmış. Bloody subs mod açar mısın? Bloody açacağım da şey yani dikeceğim ağacı da artık. Şuradan dikelim. Ha. Sonra Bloody biri beni banladı demiş. <laughs> Trouble. Aa, Bahadır eyvallah. Dozam. Ee, Hacker H X. Penguen T V seksen beş. Emre Öztaş. İlkay S F. Let's Say yüz on. Vay anasını, baya baya orman oldu lan. Don't Starve'da böyle bir orman yok. Kadir Köse bir. Sergen Topal on bir. Kadir Köse iki. Allah evlerine ateşler salsın. <laughs> Çok iyi ya. Başka Umut Korkmaz. Kadir Köse üç. Ee, Dark Quest dört. Aa, bitti la. Vay anasını. Kozalak bitti. Kozalak bitti. Tamam, Dark Quest'de şu anda pause devam ediyoruz. Acaba iki bölümde mi yapsam bunu ya? Vallahi yetmiyor arkadaşlar. Ben bir de kozalak topladım hani <laughs> zaman kaybetmeyelim diye. İyi olmuş kozalak topladım. Neyse, ikinci sayfayı bitireceğiz. Tan Thunder Sovcum. Canım kardeşim. Şöyle de böyle ekrana bu- bıyık vurmak da bir garip oldu ama tabii Müco'dan dolayı. Arkadaşlar boşluğu görmek istiyorsanız ona yazacaksınız. Ben boşluğun anası, babası, sevgilisi, kız kardeşi, karısı, kocası olmadığım için boşluk çık lan deyip böyle kameranın önüne atamam çocuğu. Ama onun bir şeyi var işte, on bin abonede görüneceğim dedi. Şu anda altı bine yaklaşıyor. Bakalım, sabredin. Ya da bilmiyorum, eşe dosta haber verin, üye yapın. Ek paketin adı Reign of Giants. Birazdan bakacağız. Kill, kill or die dostum. Bir beş dakikaya şey olacak. Bu arada kozalak düşmüyor. Ben o ikinci sayfayı tamamlayacağım bugün. Abi kozalak bu ağaçtan düşmüyor mu hakikaten ya? Şunlardan mı? Allah Allah. Oğlum bu oyun bana uyuzluk mu yapıyor? Kozalak düşmüyor. Acaba çok fazla ağaç ektik diye baga falan mı soktuk oyunu?
Yok abi ne yakacaksın, deli misin sen? Ayol sapık sen de yakalım diyor. Fikre bak verdiği. Bu arada bu mouse ikon niye böyle dönüyor? Disconnect mi olduk? Yok değil mi? Ha, sorun yok. Allah Allah. Kozalak yok kardeşim. Kozalak yok güzel kardeşlerim. Şu yukarı ormana gideceğim. En azından ikinci sayfayı tamamlayacağız. O ağaçlardan düşmüyor Yusuf Ziya. O kötüymüş ya. Yok yok bir şey olmaz. Şu kozalakları toplayacağım. Abo. Ne yapıyorsunuz lan siz? Aha kozalak. Çok şükür Allah'ım. Günün ilk kozalağını indirdik aşağı. Başka. Şuradan bir on on beş kozalak toparlıyorum. En azından ilk yüz saba şey yapıyorum arkadaşlar. Ulaşıyorum. Ondan sonra ek paketi geçeceğiz. Acaba orada mı diksem yüz tane de? Bakarız. Ona şeyler karar verir. Düşmüyor neyine zorluyorsun demiş. Öyle yok işte. Uğra- bayağıdır uğraşıyorum ben bu kozalakları. Bir kozalak kaç para biliyor musunuz arkadaşlar? Yani gidip de izleyicisi için bir kozalak bulamayan adama adam mı denir? Evlat sakin ol, sıkma canını. Hepimiz zor günler geçiriyoruz. Adam mıyım ben? Am I a man? Or what am I? Aksiyon yok. Çok fazla kaçırmadın abi. Zaten kozalak arıyoruz ya. Yani düşün, aksiyon bu. Her şeyi bıraktık, kozalak arıyoruz. Şuradan yemişleri toplayayım. Subscriber sayısı yüz altmıştı arkadaşlar en son. Ha, şunları da alayım. Ve en azından işte burada seksenini yapıp devam edeceğim. Demek ki yüz... Aha kozalak iki tane. Oh Allah'ım çok sevindim ya. Bir de, bir de beleşe gelsin. on bir. Go go. Yok yayınımızda bir şey yok, merak etmeyin arkadaşlar. Diyelim ki giderse de en fazla bir disconnect yer. Biraz ne güzel. En fazla disconnect olur. Ne olacak ya arkadaşlar? Abi bir tanesi bile cayır cayırmış. Ben bunu unutmuşum tamamen. Chester açtı ağzını. Yok sende de kozalak. Beyler adamı delirttiniz, yabancı bir şey diyor. Azıcık manyaklığa meyilliyim. Bakayım bir dakika. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç var bende? on bir. Tamam, üç dört kozalakla şey yapıyorum arkadaşlar. Yürü lan.
Kalamar ha Starcraft'tan. Ah kömür. Kömür değil de kozalak düş ya. Kömür istemiyorum. Kozalak ver. De bunlardan kömür düşer. There is no kozalak. Acımdan da öleceğim ha, gidiyorum. yirmi yedi. Bu, bugün seksen aboneyi tamamlamış oluyorum arkadaşlar, merak etmeyin. South Park'ı çekmeyi isterim de arkadaşlar. South Park'ı yani kaç kişi izler, kaç kişi ister açıkçası emin değilim. Yoksa ben isterim. South Park güzel bir oyun. Yani South Park'ın zaten mesela bizim hoca da dört gözle bekliyor. Çizgi filmini falan izleyen adam bayılır. Ama işte ne kadar gider bilmiyorum. Sandıklardan havalanan olabilir mi? Sandığa kozalak atmış olabilir miyim? Öyle manyaklık yaparım ben. Var o potansiyel bende. Şunları da yiyeyim de bir camışlar gibi. Ye oğlum. Oh! Götür. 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 Çıldır. Kozalak yok, ağaç var. Ha şu kıyafetimi dikeyim. Tamam, onu da diktik. Yok, kozalak yok arkadaşlar. Önemli değil. Yalnız ne kadar çok odunum olmuş ya. O kadar kozalak bitti mi ya? Vallahi bitmiş. O kadar kozalak bitmiş. Steam profilindeki fotoğrafın çok tatlı. Evet, şöyle bir fotoğrafım var orada. Eyvallah. Dolunay gelecek. D L C Maxwell'le. Şimdi başlıyoruz. D L C'ye otuz üç geçiyor. kırk, kırk geçe başlamış oluruz. Zira şu anda şeyi bitiriyorum. Bu arada kalan subscriber'larımızdan ve bağışçılarımızdan onları da ne subscriber özel mi yapsak bilmiyorum ama sonunda çok güzel olacak. Lan tüm şeyleri de alacağım, buraya atacağım. Işıklandırmaları çok güzel olacak. Şöyle üçgen şeklinde mi yapsam şekilde? Yok, içe doğru giden. Aa çok güzel olacak. Neyse tamam tamam sakinim. Nasıl indirdin o Don't Starve? Para verdik abicim. İndirmek yok. Parasını veriyorsun, oynuyorsun. Evet, Sergen Topal on bir Kad- Allah ev-, evlerini ateşler sansındı en son. Umut Korkmaz. Umut, Umut Korkmaz. Umut Korkmaz. Kadir Köse. Kadir Köse üç. Dünyanın en zor challenge'ı gerçekten ev düzenlemek. Dark Quest dört. Sergen Daisy gelebilir miyim demiş. Allah evini yıksın. Arkadaş öyle subscribe olunur mu? Olunur mu? Neyse, Allah evini yıkmasın diye değiştiriyorum ben onu. Ama nasıl bedduan tuttuysa ev orada güzel kardeşim. Vallahi kalbin temizmiş, ne diyeyim. Kısa malbuş diyeyim ben ona şimdi, şey olmasın. Emirhan abone oldu. Bir. Şöyle.
Kadir Köse dört. Emirhan abone oldu iki. Ve GetXV ilk seksen subscriber'ımız burada arkadaşlar. Ormanda bu. Şöyle içe doğru kapatacağım burayı. Yani şöyle şuradan bir giriş olacak. Şuradan kapatacağım bu defa. İçeriye de kurulacağız. Öyle şey yaparız. Sezon finali yaparız ya. Evet, haftaya bunun sezon final vakti geldi. Belki hafta içi bir yayın da yapabiliriz. Şimdilik bu ilk seksen abonemizi ekledim buraya arkadaşlar. Bugün abone olan, bağış yapan ve diğer arkadaşlarımız da bir sonraki şeyde ağaçları dikilmiş olacak, ışıklandırılmış ve tabelaları konmuş olacak. iki yüz altmışıncı gün karnımız tok, bize bir şey olmaz, ölmüyoruz.